Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mesruk'un Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayetine göre o şöyle dedi. Ama inne kad se'elna an zâlike yani ervâhal şuhadâ fekîle cu'ilet fî ecvâfi tayrin hudrin te'vi ilâ kanâdîle tahtel arş tesrahu minel cenneti haythu şâ'et فاطلع إليهم ربك اطلاعة فقال هل تستزيدون تستزيدون تستزيدوني شيئا فأزيدكم فقالوا وما نستزيدك ونحن في الجنة نسرح منها حيث نشاء ثم اطلع إليهم ربك اطلاعة فقال هل تستزيدونني شيئا فأزيدكم فلما رأوا أنه لا بد من أن يسألوه قالوا ترد أرواحنا في أجسادنا فنقتل في سبيلك مرة أخرى. Abdullah İbni Mesud diyor ki dikkat edin, bizler şehitlerin ruhlarını sorduk da şöyle denildi. O ruhlar arşın altındaki kandillere sığınan yeşil kuşların kursaklarına yerleştirilmişlerdir. Cennetten diledikleri yerlerde uçarlar. Rabbin onların durumlarını görüp görüp dururken şöyle buyurdu. Benden daha fazla bir şey ister misiniz? Arttırayım diye sorar onlara. Onlar da derler ki bizler cennette dilediğimiz yere uçarken senden daha ne isteyelim ki? Sonra Rabbin onların durumlarını bilip dururken yine benden daha fazla bir şey ister misiniz? Arttırayım diye sorar. Bunun üzerine mutlaka Rablerinden bir şey istemeleri gerektiğini anlayınca derler ki ruhlarımızı bedenlerimize geri döndür de bir kez daha senin yolunda ölelim derler. Ebu Ubeyde'nin Abdullah bin Mesud'dan rivayetinde aynıdır rivayet. Sadece şöyle bir fazlalık var. Ve tukri'u nebiyyena minne selam ve tuhbiru kavmena en kad radina ve rudiye anna. Bizden Peygamber Efendimiz'e selam götürsün, götürürsün. Toplumumuza bizim hoşnut olduğumuzu ve bizden hoşnut olunduğunu haber verirsin cümlesi cümlesini eklemiştir. Yani biz Allah'tan razıyız, Allah da bizden razı. Bunu kavmimiz bilsin derler.
Diğer rivayetimiz Abdullah İbni Mesud'dan şöyle dedi. Kâle lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tettehizu day'ate fetergabu fid-dünya. Thumma kâle Abdullah ve birazana ma birazan ve bil medineti ma bil medine. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Mal, arazi, bağ, bahçe edinmeyin, dünyaya meyledersiniz. Sonra Abdullah şöyle dedi. Razan'daki o bahçe, Razan'daki o bahçe nedir? Beni ne kadar oyaladı bilir misiniz? Medine'deki o bahçe, Medine'deki o bahçe nedir? Beni ne kadar oyaladı bilir misiniz demiştir. Bana diyor Mesruk anlattı. Şöyle dedi. Kâle Akhbarani ebuke enne şecereten enzeratin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem bil cin. Bana baban haber verdi. Bir, bir ağaç Nebi aleyhissalatü vesselam'a cinlere karşı, bir ağaç Nebi aleyhisselam'ı cinlere karşı uyardı. Yani gelmekte olduklarını haber verdi. Abdullah İbni Mesud'un rivayetine şöyle dedi. Ennehu kal min kulli şeyin kad utiye nebiyyukum ilmehu illa min hamsin. İnna Allah indehu ilmus sa'a ila ahiri sure. Sizin peygamberinize beş şey dışında her şey bildirildi. O beş şey şunlardır. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnız yalnızca Allah katındadır. O yağmuru indirir, rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir. Her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Lokman suresinin otuz dördüncü ayet-i kerimesi. Yine diğer, diğer rivayetimiz Abdullah İbni Mesud'dan şöyle dedi. Kâle kâlet Ummu Habibete Allahümme emti'ni bi zevci Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi ebi Ebi Sufyan ve bi ahi Muaviyete. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da'avtillahi li ajalin madrubeti ve li atharin mebluğatin ve li arzakin maksumetin la yetekaddamu minha şey'un qabla eceli ve la yeteahharu minha şey'un ba'de hilli. Ve lev kunti sa'altillaha en yunecciyeki min azabin fi'n nari ev fi أو في القبر أو أو عذاب في القبر كان خيرا أو أفضل. Ummu Habibe şöyle dua etti. Allah'ım beni eşim Resulullah Aleyhisselam, babam Ebu Sufyan ve olan kardeşim, erkek kardeşim Muaviye ile ömürlerini uzatarak mutlu kıl.
Bunu işiten Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allahu Teala'ya belirlenmiş eceller, ulaşmış izler, değişmesi mümkün olmayan kesinleşmiş kararlar ve paylaştırılmış rızıklar için dua ettim. Onlardan hiçbir zamanın, hiçbiri zamanından öne alınmaz ve zamandan sonraya bırakılmaz. Eğer Allahu Teala'dan seni cehennemdeki veya kabirdeki azaptan kurtarmasını isteseydin, senin için daha hayırlı ve daha faziletli olurdu. İbn Mesud şöyle dedi. Peygamber Aleyhisselam'a maymun ve domuzların insanlardan dönüştürülen maymun ve domuzların soyundan mı, yoksa daha önce var olan soyundan mı geldiği soruldu. Bu soruyu Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ve kâle ve su'ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil kiradeti vel hanazir ahum min neslillezine kânû musihu em min şey kâne kable zâlik fekâle la bel min şeyin kâne kable zâlik inna Allah Teala lem yuhlik kavmen kattu feyec'ale lehum neslen ve la akibeten velakinnehum min şeyin kâne kable zâlik. Efendimiz Aleyhisselam hayır dedi. Dönüştürülen maymun ve domuzların soyundan değil, önceden var olan maymun ve domuzların soyundan gelmiştir. Şüphesiz ki Allah-u Teala helak ettiği bir kavmi, kavmin kesinlikle soyunu keser ve devamını önler. Ancak şimdiki maymun ve domuzlar helaktan önce var olan hayvanların soyundandır diye cevap verdiler. Rabbimiz Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.